Battal. Otur koçum.
Tipe bak ya. Nasıl bir kedi oğlum? Uzaylı gibi ya.
Adamın hası. <laughs> Battal gel. Gel bakayım.
Çük kadar la.
Koçum benim. Battal. Abdülhey vurulmuş Battal.
Çok tatlı la piç.
Arkadaşlar telefonla oynuyorum ve tahmin edin ne oluyor?
<laughs> Şerefsiz ya.
Uyuyor ya bad boy. Az siktir uyandı lan. Özür dilerim oğlum, bir daha konuşmayacağım. <laughs>
Bu salak küçücükken benim yatağımdan inememiş, tamam mı? Yatakta beraber uyuyorduk. Benim yatak da yüksek, tamam mı? Salağın tuvaleti gelmiş. Gerizekalının tuvaleti gelmiş. Yataktan aşağı inememiş. Tamam mı? Orada mahsur kalmış. Etrafa bakmış, yatağa işemişti. <laughs> Eşek. Bu salak inemiyordu bensiz yataktan. Benle beraber inebiliyordu. Bir ara merdivenden inemiyordu. Merdivenden inme şansı yok. Zar zor alıştı korkak.
Günaydın prenses. Ne oldu sen? Battalcığım. Uyku vakti. Artık odana gitmen lazım. Hayır şımarma. Şiddet hiçbir şeyi çözmez Battal. Odana gideceksin Battal. Şiddet yok. Odana. Duydun mu beni? Şşş. Lan eşyol eşi bebesi ha? Hayat nasıl? Yoruldun değil mi bugün bana bulaşa bulaşa ha? Yorgunluk mu düştü lan? Bak şimdi kabloyu oynatacağım, yine koşacaksın sen bak. Gel bakayım.
Telefonla konuşuyor ama.
Oğlum tam şu an ne yapıyor? Telefonla konuşuyor gibi.
Bak mırlıyor.
<laughs> 3 deyince saldırıyorsun, tamam mı yatağa? Hadi 1, 2, 3 saldır.
<laughs>
Sen geri zekalısın ya. <laughs> Şşş, hayırdır oğlum sen Voldemort'a lan?
Battal. Battal. İn oğlum artık üstümden hadi. Hadi oğlum.
Bak Morbid Mert uykudan kalkmış, yanakları artık gırtlağa vuruyor hani kilodan.
Hadi. Hadi. <laughs> Şşt, Battal. Küstün mü
Harbi bu salak aşı olunca ağlıyordu ya.
bana ya? Tamam oğlum, altı üstü aşı yaptırdık. Battal. Bak bana.
Çok üzülüyordu la.
Gözlerimin içine bak. Tamam aşı oldun. <laughs> Sen yatakta böyle yatılır mı oğlum ya?
Aşağı bak, aşağı görüyor musun? <laughs> Duruşa bak, obez ya.
Yerim. Çık da bir tüylerini görelim. Vay koçum benim. <laughs>
Gözlerimde senin göz.
Ya şerefsiz.
Piç ya. Kendi suyunu içmiyor. Bak Battal'da da öyle bir huy var. Taze suyu seviyor. Mesela evde normal suyu duruyor hep, tamam mı? Hiç onu içmez. Gider annemi tırmıklar bağıra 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 kendine taze su koyduruyor. Taze suyu içiyor. Şerefsiz. Bardağı da getirdiğim zaman direkt bardaktan içiyordu. Hiç beklemiyor.
Uyanınca kendime buz gibi su hazırlamıştım.
Benim kedi de öyle.
Arada kalkıp. Ve bu şerefsiz içiyor onu.
Baksana yavşağa. <laughs>
<laughs> Ayıp Battal.
Oh yeah, daşşak boy.
Oğlum sana ne oldu lan?
<laughs>
Ne oldu, berbere mi gittin?
Çük gibi kalıyor ya.
Oğlum bu keyif hayatında sen biliyorsun Battal. He? Sen harbi biliyorsun bu hayatı. Ne oldu lan? Neyi kokluyorsun?
Osikonu korktum.
Baksana oğlum.
Osikonu korktum.
Allah, bunun sesi gitmiş.
Hasan abi ne yapıyorsun ya? Hasan Baba 06 siz misiniz?
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
Vay, burada çok ikonik çıkmış yalnız ha. Vay koçum, Mercedes götlüm. <laughs> Uyuyuşa bak ama. <laughs> Bu nasıl bir uyku oğlum ya? Yakışıklı piç ha. <laughs> Duruşa bak. Zenci. Nasıl bakıyor bak. Bırak da bir uyuyayım la. <laughs> Çok tatlı la piç. Sanki kuzeninle karşılıklı yatıyorsun gibi. Bak. Bu harbi influencer pozu bu arada. Harbiden direkt influencer pozu Johnny.
Merhabalar. Nasılsınız? Mert ben. Tanışabilir miyiz? <laughs> Tanışamaz mıyız? Tanışabiliriz. Buyurun. Durun, sakin olun beyefendi. Tanışmamız lazım. El sıkışalım.
Şerefsize bak bak. Tuvaletin üstünde nasıl duruyor? <laughs> Paçası çok iyi paçası. Bak. Bu da Tuna'ya saldırırken. Nasıl tıslıyor Tuna'yı görüyor musun? Bak Tuna bizim evdeyken Tuna'ya saldırıyordu. Şeyleri çok iyi değil mi? Botları.
Batır, batır. Sucuk gömleği kim yapıyor? Allah belanızı vermesin be. Bu ne oğlum? <laughs> Oğlum bir telefonu bırakın sabahtan beri. Salak mısınız ya? Asosyal oldunuz şu telefonların başında. Lan bir bitmediniz amına koyayım.
Abla ne yapıyorsun abla? Abla ne Hunharca kahkaha atıyoruz. Abla. Çok iyi abla. Abla ne yapıyorsun abla? Zorbalamayın Fulya abla ya. Ne zorbası ya, Allah Allah. Siz de her şeyden şey yapıyorsunuz. Şimdi hayvan gibi oldu bunlar ya.
Ne? Sen ne yapıyorsun ne? Hı?
Bak Robo'daki tatlılığı görüyor musun? Hala böyle. Robo hala böyle. Bak bir de Laura piçine bak şimdi.
Oy koçum benim. Laura sen de şımarıp duruyorsun ha.
Şımarık piç ya.
Robo gibi dursana oğlum. Niye şımarıyorsun
Bu hala şımarıyor bu. Aynı böyle ya. Sapık karı.
sen kızım? Hı? Oy vay vay vay. Şşt. Robo, Laura gel. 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 Gel.
<laughs>
<laughs> Yayın isteyenler buraya. Gel. Yayın isteyenler buraya. Koşun. Allah arkadaşlar bugün harbi fırtına olacak. Gel buraya. Şımarma lan. Şımarma şerefsizler. Sen niye şımarıyorsun Robo? Hayır. Amına kodum. Ya. Gel.
Bak bunu huy edindi Laura.
Gel.
Şu anda hala zıplıyor. Şu anda artık zıplayınca kafamın üstünden atlıyor yani. O derece zıplama.
Ne yapacaksın?
<laughs> Baksana.
Sen büyüdün mü sen Laura? Robo. Gel oğlum. Vay aslanım benim. Şşş, Laura bak sen hala
Bu hallerinden de büyükler şu an.
şımarıyorsun şerefsiz. Şımarma kızım bir ya. Şımarma. Sen niye?
<laughs> Bak babamın ağzına atlıyor bak, iyi izle.
Gel. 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 Yavaş.
Oh, Laura gel. Gel kızım. Aferin sana. <laughs> Robo. <laughs> Yam yam. Gel. Gel.
Tam bir baksana yani. Tam yani babasının babasının kızı tam, anladın mı? Hani babasının Sudenaz'ı. Güzel bir köpek yani. Robo bildiğin köylü yani. Robo köylü. Bu tam tiki kız, anladın mı? Ama güzel kız. Harbiden güzel. Robo yakışıklı değil. Robo <laughs> mazlum. Robo mazlum. İsimlerini kim koydu? Robo'yu ben koydum. Lora'yı annem koydu. Robo bildiğin çoban ya. Çoban köpeği.
Bu arada durum özeti merak eden arkadaşlar için size duyur. Evet, yine şahane bir kardiyo alanı. Özel çamur zemin arkadaşlar. Haydi bakalım.
Ah lan. Ah lan.
Evet.
Ya bu da ben 3,5 ay İstanbul'da, 4 ay hatta. 4 ay İstanbul'a gittim. Boku yedi bu ya. Çok güzeldi. Amına koyuldu. Rezil rüsva oldu. Akvaryum abi bırakamıyorsun ya. Harbi bırakamıyorsun. Çok güzel olmuştu biliyor musun? Son hali mükemmeldi. Harbi çok güzeldi ya. Şu an ne durumda? Şu an bu pert oğlum, bitti. Suyunu falan kaldırdım. Balıkla oğlum 4 ayda pert oldu ya. Bakamaz ki bizimkiler. Hem üremiş de hepsi de, biliyor musun? Ya ilgilenemezler ki, vakti yok doğru düzgün herkesin. Annem anlasa annem şey yapar da.
Evet dostlar.
Bak. Görüyorsunuz mu?
Tiplere bak. <laughs> Doğurdular. Görüyor musun anne kardeşlerin yavru?
Hani nerede?
Bak kameradan bak. Yavru bebekleri <laughs> doğurmuşlar.
Yavrular var. Aa, aa.
Aa.
Ya.
Küçücük.
Doğurdu işte anne, küçücük zaten.
Allah Allah.
<laughs> Zaten büyüğü bak.
Aa,
Büyüğü büyük değil ki. Büyüğü de küçük.
ben göremiyorum açık. Ha, aa.
Bak büyüğü de orada. Onlar da küçük, gördün mü?
Şunlar.
Hı.
Sincap gibi.
Sincap gibi diyor.
<laughs> Sincap.
O ne ya?
Ah be. <clears throat> Dansçı olabilecek miyim? O ne la?
Çete üyeleri polisle çatıştı, ortalık savaş alanına döndü.
Deli misin oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Siz la.